Hoş geldin dost. Gece gece hangi rüzgar attı seni?
Biraz konuşalım mı baba?
Tabii.
Hoş geldin Celal.
Hoş bulduk bayan.
Buyur. Ha kızım, sen de bize iki kahve yap ha.
Tabii babacığım.
Anlat hele.
Nereden başlayayım bilmiyorum ki. Bugün Mahur'u görmeye gittim.
Yani gözden uzak olan gönülden ırak olmuyormuş demek ki.
Ya öyle herhalde, bilmiyorum.
Ha, buyur.
Neyse. İşte görmeye gittim. Cesaret edemedim yanına girmeye. Takip edeyim dedim. Bir restorana girdi. Ben de peşinden girecektim. Randevusu varmış.
Kiminle?
Sevgilisiyle.
Peki sevgilisi mi?
Bilmiyorum. Yani çocuk çikolatayla çiçekle falan gelmiş. Mahur'un da yüzü gülüyordu.
Gülmesin mi yani? <laughs> Ne var yani bunda?
Ya gülsün de ne bileyim ben. Adamı tanıyorum zaten, savcı.
Savcım.
Savcı. Hem de beni salıveren savcı.
Bak bu enteresan işte. Savcının ne işi varmış Mahur'la?
Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Yani muhtemelen benim dosyaya bakarken falan tanıştılar. Ama durum karışık. Adamın başı belada. Çıkışta saldırıya uğradı. Sağ olasın bayan.
Afiyet olsun.
Sağ ol kızım, su kalsın. Şimdi bir nefes al. Ben de biraz soluklanayım. Şu olanları en başından yavaş yavaş bir anlat hele.
Neresinden başlayıp yavaşlatacağım ben bu muhabbeti bilmiyorum.
Peki kimseye bir şey oldu mu?
Olmadı. Ama olacaktı yetişmesem. Ben Mahur'a saldıracaklar sandım. Ama hedef savcıymış. Kesin o savaş manyağıdır. Ondan başkası cesaret edemez böyle bir şeye.
O savaşta başka bir manyakmış. Peki seni gören oldu mu?
Olmadı.
Vay be. Adamın hayatını kurtardın ha?
Dalga mı geçiyorsun abi?
Ha, yok. Neyse. Sen gel ben de biraz. Senin morale ihtiyacın var. Gel.
Nereye abi?
Gel biraz, gel gel.
Yok artık. Abi bunu nereden buldun?
Bizim de elimiz ayağımız uzun olsun ha.
Vallahi aynı duruyor.
Biraz yıpranmıştı. Çocuklar sağ olsun sağını solunu düzelttiler. Yeni sahibi de tatlı bir arkadaş. Kırmadı bizi.
Bu Maraşlı'nın arabası biliyorsun değil mi?
Mehmet'im, bu araba senin araban. Ama sen kimsin ona kendin karar vereceksin. Karar verdiğin zaman da sanma ki sevdiklerini sevmekten vazgeçeceksin. Kalp işi bu Mehmet'im. Gönül işi.
Turlayayım o zaman biraz.
Tabii. Turla.